C S ikide on bir hesapla haftalık drop düşürüyorum yedinci hafta. İlk hesapta bir tane Genesis terminal ve tuzluk grafitisiyle başlıyoruz. İkinci hesapta bir Genesis terminal daha ve M P beş misket limonu. Üçüncü hesapta bir rüyalar ve kabuslar kasası ve Mekon bronzlaştırıcı. Dördüncü hesapta bir kilowatt ve P doksan kum spreyi. Beşinci hesapta bir terminal daha ve A U G tarayıcı. Altıncı hesapta bir rüyalar ve kabuslar kasası ve U M P karanlık tesis. Yedinci hesapta bir terminal daha ve P iki yüz elli mor ağlar. Sekizinci hesapta bir tane terminal ve tek dokuz vari kamuflaj. Dokuzuncu hesapta rüyalar ve kabuslar kasası ve tek dokuz mavi patlama. Onuncu hesapta bir Genesis terminal ve sekiz top grafitisi. On birinci ve son hesapta rüyalar ve kabuslar kasası ve beş yedi sonbahar çalılığı. Böylelikle yedinci haftanın geliri on dört dolar seksen dokuz sent yapıyor. Toplam gelirimiz ise iki yüz seksen üç dolar on üç sent. Sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.